Bir zamanlar Kuzey Kutbu'nda Noel Baba'nın karlar altında gizli atölyesinde bir ışık parıldardı. Noel yıldızı. Bu yıldız Noel ruhunun sihrini taşıyan bir semboldü. Ama bir gece beklenmedik bir şekilde yıldız kayboldu ve dünya üzerine dağılmış parçalara ayrıldı. O anda Elf Lassie, Noel Baba'nın eski tozlu süpürgesine gözlerini dikti. Süpürge unutulmuştu ama hala büyülüydü. Lucy bir gülümsemeyle süpürgeye atladı ve yıldızın parçalarını bulmak için gökyüzüne doğru uçtu. İlk parça bir çocuğun yaptığı zencefilli kurabiyenin üzerine düşmüştü. O çocuğun yüzündeki mutluluk Lucy'ye bir şey hatırlattı. Noel hediyelerden daha fazlasıydı, mutluluk paylaşmaktı. İkinci parça dünyanın en yalnız ağacının tepesindeydi. Lucy yıldızı yerleştirince o ağaç etrafına neşe saçan bir Noel ağacına dönüştü. Sonuç, son parçada yerine oturduğunda Noel yıldızı yeniden parıldadı ve Lucy süpürgesiyle gökyüzünde dans ederek Kuzey Kutbu'na döndü. Noel Baba gülümsedi ve dedi ki, "Ah Lucy, Noel'in asıl sihrini hatırlattığın için teşekkürler. Sevgi ve umut her zaman bizimle."